Arkadaşlar selamünaleyküm. Derin Mevzu kanalımızda NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in depremden tam on iki gün sonra Türkiye'ye garip bir ziyaret gerçekleştireceğini burada söylemiştik. Bize dayanışma örneği göstermek için yapılmış bir ziyaret. Biz NATO'nun en büyük ikinci kara ordusuna sahibiz ya ve A B D'ye göre sözde müttefikiz ya, işte bu yüzdenmiş bu dayanışma örneği ve ziyaret. Bunların hepsi laf sevgili dostlar. Şimdi işleri olduğu zaman bizim kahraman Mehmetçiğimizi Afganistan'dan Balkanlara göreve çağıran bu Batı dünyasının ve NATO'nun nasıl bir ikiyüzlülüğü var, bunu gösteren bir bilgi vereceğim size bakın. Stoltenberg geldi ve NATO dayanışmasından vesaire vesaire bahsetti durdu. En sonunda yardım diye NATO'nun Avrupa Atlantik Acil Durum Afet Müdahale Koordinasyon Merkezi'nin İskenderun'da iki bin kişilik çadır kent kurma kararı aldığını açıkladı. Bakın iki bin konut demiyorum sevgili dostlar. iki bin çadır ve sadece altı aylığına. Şaka değil bu bilgi, istediğiniz yerden teyit edebilirsiniz. Ukrayna'ya Ruslarla bizim için savaşın diye onlarca milyar dolar yardım gönderen, Yunanistan'a karşılıksız Türkiye düşmanlığı nedeniyle yığınak yapan, güneyimizde bizi tehdit edebileceğini sanan beslemelerine binlerce tırlık yardımda bulunan Batı'nın ikiyüzlülüğü işte tam olarak budur sevgili dostlar. Ama bu ülkede kahraman çok bakın. Bunlardan biri Selçuk Bayraktar. Ülke semalarını hem aklıyla hem de fikriyle hür ve özgür kılmak için canla başla çalışan ve muhalefetin de projelerini durdurma hedefinde olan bu kahraman tek başına Baykar'la beraber milyarlarca lira yardımda bulundu ve bin konutu Baykar olarak yapacaklarını bildirdi. Çadır ve konteyner kentlerini hiç konuşmuyorum bile bakın. Ve NATO lütfetti, iki bin çadır kuracakmış, o da altı aylığına. Sevgili dostlar, bu NATO konusu belli bir noktadan sonra kesinlikle Türkiye'de artık tartışılmaya başlanmalıdır. O noktanın da yüzde yüzlük yerli ve milli savunma sanayi seviyesine ulaştıktan sonra olduğunu tahmin edebiliyorsunuz sanırım. Hava sahası korumaya alınmış, füzeleriyle istediği noktaları vurmaya muktedir, kendi savaş jetleri olan elektromanyetik savaş sistemlerinde kendine yeten bir Türkiye kesinlikle NATO yükünü bir noktadan sonra artık kesinlikle tartışmalıdır. Şu an yararı var, bunda hemfikiriz. Ancak gelecekte kesinlikle tartışılmalı bu konu. Bu iki yüzlü tutumunda yorumunu size bırakıyorum bakın.
Ülkemizin kaderi Türkiye'nin ellerinde. Bu sözler Finlandiya Cumhurbaşkanı'nın bugün yaptığı açıklamalardan. Bu açıklamayı yapmasının sebebi ise şu. Bu Finlandiya yirmi sekiz Şubat'ta ülkelerinin NATO'ya girişini meclis oylamasından geçirecek dostlar. Ve yüzde doksan dokuz meclislerinde bu oylama kabul görecek çünkü ülkenin neredeyse tamamı acil bir şekilde NATO'ya girmek istiyor. Sizin de bildiğiniz gibi Leopard ve Abraham tanklarından sonra A B D'nin de bitmek tükenmek bilmeyen kirli planlarından sonra Rus tehlikesini şu anda enselerinde hissediyorlar. Sebep bu. Kaderimiz Türkiye'nin ellerinde diyor çünkü kendi meclislerinden bu NATO konusunu geçirseler bile Türkiye'nin onayı olmadan NATO'nun koruma şemsiyesi altına asla giremeyecekler. Bu nedenle Alman Dışişleri Bakanı'ndan tutun NATO Genel Sekreterine kadar gelen açıklamalarda sonbahara kadar NATO'ya alınmalılar açıklaması geliyor sürekli. Ancak Türkiye'nin şu anda terör destekçisi İsveç'in ve A B D kuklası Finlandiya'nın güvenliğini düşünecek ne zamanı ne de böyle bir deprem oldu diye toleransı olabilir. NATO Genel Sekreteri ne demişti dostlar? Rusya'nın NATO sınırlarına yaklaşması bizi rahatsız ediyor demişti. NATO yani dolayısıyla A B D ne yapıyor peki? Rusya sınırındaki ülkeleri NATO'ya alarak Rusya'yı açık açık tehdit ediyor. O zaman bize ne dememiz gerekiyor bizim de? Rüzgar eken fırtına biçer. Yani Batı'ya ve A B D'ye güvenen Ukrayna'nın kaderini yaşamaya devam edeceksiniz demek düşüyor. Ben Rusya'yı haklı bulmuyorum. Bakın yanlış anlaşılmasın bu. Sadece A B D'ye güvenmenin doğuracağı sonuçlardan bahsediyorum. Almanya'yı gördük en son. A B D diyor ki Leopard tanklarınızı gönderin. Ukrayna bunlardan tam üç yüz tane istedi sevgili dostlar. Almanya çıktı, bizim Leopard sattığımız NATO müttefikleriyle beraber verelim bunları dedi. Rusya'nın öfkesine tek başına maruz kalmamak için tabii ki. Durdu durdu ve sonunda sadece on dört tane tank hibe edeceğini açıkladı. Bakın. Münih'te bir güvenlik konferansı düzenlediler ve burada Ukrayna için adeta tank yardım kampanyası düzenlediler. Ancak kimseden çıt yok. İşte Batı'nın ikiyüzlülüğü ve dost ve müttefik ruhu aynen bu. Korku iliklerine işliyor bunların. Bu arada birilerini satmakta üstlerine yok bunların. Bu Finli Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamanın devamında Türkiye İsveç yerine Finlandiya'yı tercih ederse İsveç olmadan NATO'ya gireceğiz. Adaylığımızı iptal etmek gibi bir şey söz konusu olamaz dedi. Birileri bunlar adına çıkıp ya ikisi ya da hiç diyordu ya, gerekirse NATO'yu dağıtır, Türkiye'yi çıkarır, bu ikisini alırız diyordu ya, satış nasıl yapılıyor iyi görsünler. Şimdi size çarpıcı bir bilgi vereceğim. Bakın, İngiltere Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama yayınlandı. Diyor ki Ukrayna Eurofighter gibi savaş jetlerini ancak savaş bittikten sonra alabilir açıklaması yaptılar.
Şimdi burada maksat belli bakın. Adamlar Ukrayna'nın Rusya'yı yenemeyeceğini zaten biliyor. Amaçları Rusya'yı savaşı uzatarak hırpalayıp zayıf düşürmek. Ancak kimse Rusya'nın son safhada yapabileceklerini düşünmüyor nedense. Almanya işte başına gelebilecekleri az çok tahmin edebildiği için böyle temkinli adımlar atıyor şu anda. Bu yapılan açıklamalar aynı Türkiye'nin F on altıları hakkında düşündükleriyle aynı anlama geliyor bakın. F on altıları hatta F otuz beşleri bile Türkiye'ye verebiliriz. Ancak şimdi değil. Ne zaman peki? Kendi kuklaları, Türk milletinin kendi hür iradesini yansıtmayan bir yönetim Türkiye'de başa geldiğinde tabii ki. Taktik hep aynı bakın. Ekonomiyle vur, savunmada vur, içeride kaosla vur, zayıflat ve süründür. Sonra milleti böl ve kendine köle olacak hale getir. Ancak daha önce söyledim bakın. Arap'tan, Afgan'dan ya da başka milletlerden mülteci ya da köle olur. Ancak bu şanlı devletin Necip milletinden asla bir köle göremeyeceksiniz. Satılmışları müstesna. Bu da böyle biline. Anka kuşu gibi biz hep öldük ama Allah'ın izniyle her defasında dirilmesini de bildik ve selam. Şimdi ülkemizde bazı kesimlerde oluşan yanlış bir bilgiyi düzeltme zamanı, bu algıyı değiştireceğiz. Ne diyorlar? Türkiye bir NATO ülkesi, A B D Dede Ağacı da yığınak yapsa, güneyimizdeki beslemelere de askeri yığınak yapsa, savaş gemilerini de bölgeye getirse biz bir NATO ülkesiyiz, bize saldırmaz diye düşünenler var değil mi bazıları? Özellikle bu batıyı çok sevenler bunu sürekli söylüyorlar bildiğiniz gibi. Kim bu NATO ülkesine saldırmaz dedikleri? A B D. Daha koltuğuna bile oturmadan Dışişleri Bakanı olacağını anlayınca Türkiye'ye sözde müttefik diyen A B D değil mi? Evet, aynen o. Şimdi açıklamaya gelin bakalım, gerçekten saldırmaz mıymış? A B D Deniz Piyade Kuvvetleri'nin eski istihbarat subayı Scott Ritter, A B D'nin kendi çıkarları için herhangi bir NATO müttefikine saldırmaya hazır olduğunu, A B D'nin çıkarları için NATO müttefiklerine dahi saldırabileceğini ifade etti diyor haberde sevgili dostlar. Bunu bir asker, özellikle istihbarat subayı söylemese iftira atıyor ya da gündeme gelmek için yapıyor diyebiliriz değil mi? Ya da böylesine bir bilgiyi açıkladığı için A B D tarafından bu adamın cezalandırılmasını beklemeliyiz. Ancak işin aslı öyle değil sevgili dostlar. A B D ekonomik baskısını siyasileri, askeri baskısını ise her zaman eski askeri uzmanları üzerinden verir. Bunun birçok örneği var ve bir NATO ülkesine dahi saldırabileceği izlenimini birilerine, kısaca Türkiye'ye bile saldırabileceği gözdağını bu şekilde veriyor kamuoyuna. Bazı şeyler net anlaşılsın diye bu bilgiyi de vermiş olalım. Son videolarımda fark ettiniz mi bilmiyorum ama Türkiye olarak biz bazı zorluklarla mücadele ediyoruz ama Batı'da özellikle A B D'de işlerin yolunda gittiğini söylemek pek doğru olmayacaktır şeklinde haberler vermeye başladım sizlere biliyorsunuz. Yani bizim sıkıntılarımız varsa onların da sıkıntıları var. İşte onlardan biri bu haber.
A B D Senato Komitesi'ne Senatör Ron Johnson tarafından bir rapor sunuldu. Bakın. Bu rapora göre A B D'nin iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayından iki bin yirmi iki yılı Ocak ayına kadar olan altı aylık sürede bir milyon yüz doksan beş bin aktif askerin yanı sıra yedi yüz yetmiş sekiz bin yedek askerin de dahil olduğu sekiz yüz altmış üç bin on üçünün sinir sistemi hastalıklarından tutun yüksek tansiyon ve kansere kadar birçok hastalığa yakalandığı bu raporda gözler önüne serildi. Raporda bu rakamın A B D ordusunun neredeyse yarısı anlamına geldiği açıklandı sevgili dostlar. Ve işin ilginç kısmı raporda A B D başkanı suçlanıyor çünkü orduya zorunlu korona aşısı emri veren başkan kendisi. İşte bu sebeple zorunlu aşıların orduya alımlarda derhal kaldırılmasını istedi bütün senatörler. Bu durum dünyanın her yerinde yaşanabilir. Bunun farkındayız. Ancak iki bin yirmi dört yılında A B D'de yapılacak seçimlerde Trump ve taraftarlarının ülkeyi karıştırmasında bir hayli işine yarayacak bir bilgi bu. Özellikle türlü bahanelerle istediği ülkelerde fitne ve kaos çıkarmayı seven A B D'de böyle bir kaosun çıkması kimleri mutlu eder söylememe gerek yok sanırım. A B D'de yayınlanan Jay Skelly Show'un sunucusu şöyle diyor bakın. Çin casus balonları, onlarca U F O haberleri, üst üste gelen kimyasal tren kazaları ve son olarak A B D Alabama'da düşürülen askeri helikopterden sonra bu sabah soğuk terler içerisinde uyandım ve kendime ordumuz üçüncü Dünya Savaşı'nı kazanacak kadar güçlü mü diye sordum diyor yayınladığı mesajında. Üçüncü Dünya Savaşı demişken son bir bilgiyle videomuzu bitirelim. Sky News'te nasıl bir haber yayınlandı iyi dinleyin bakın şimdi. Avustralya yunuslarla çevrili bir adadır. Ancak Kuzey Yarımküre'de Amerika'nın hoşlanmadığı bir ülkeye karşı savaşa hazırlanmak için Amerikan silahlarına yapılan harcamayı iki katına çıkarmaları gerekiyor açıklaması yapıldı haberde. Fark ettiniz değil mi? A B D üçüncü Dünya Savaşı'nı çoktan başlatmış ancak kendisi savaşmıyor, silah satıyor ve başkalarını düşmanlarına karşı savaştırıyor. Ancak az önce T V sunucusunun dediği gibi son bir aydır A B D'de yaşananlar A B D'nin bu işin içine istemese de gireceği ve bu acı tecrübeyi yaşayacağının en büyük göstergesidir yaşananlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Derin Mevzu kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız ve kanalımıza destek olmak istiyorsanız videolarımızı beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir Derin Mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.